Cumhuriyet Halk Partisi heyeti bir diğer ziyareti İsdemir Emekliler Derneği'ne yaptı. Vekil adayları emeklilerin sıkıntılarını dinlediler.
Derneğimize Cumhuriyet Halk Partisi'nin ziyareti nedeniyle katılımınızdan ötürü hepinize teşekkür ediyorum dernek başkanı olarak. Değerli arkadaşlar, önümüzde bir seçim süreci, maratonu başladı ve bu seçim maratonu süreci içerisinde doğal olarak siyasi demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan siyasi partiler sivil kitle örgütlerini ziyaret etmekte. Sivil kitle örgütlerinin sorunlarını dinlemekte ve sizlere hitapta bulunmakta. Gerek sivil kitle örgütlerinin sorunları, gerek Türkiye'mizin genel sorunları üzerine. Ben İsdemir Dernek Başkanı olarak hepinizin adına derneğimizi ziyaret eden, derneğimize, derneğimizin sorunlarını dinlemek üzere gelen Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Size de başarılar diliyorum.
Yakında bir seçim var. Birçok siyasi partiler ve adayları gelecek. Sizleri ve diğer demokratik kitle örgütlerini ziyaret edecekler. Her zaman olduğu gibi. Gelecekler, bir şeyler anlatacaklar, bir takım sözler verecekler. Ondan sonra seçim geçecek. Bir daha ne siz onları göreceksiniz, ne onlar sizi görecek. Her zaman olduğu gibi. Değerli arkadaşlarım, artık bakın her yerde görüyorsunuz. Yeni C H P, yeni C H P. Bu yeni C H P lafı basma kalıp laf olsun diye söylenmiş bir şey değildir. Bu partimizin son zamanlarda önüne sıfat olarak adeta eklenen yeni nitelemesi gerçekten bir yeniliği ifade etmektedir. Hepinizin bildiği gibi Sayın Genel Başkanımızın iki bin on yirmi iki Mayıs'ında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na seçilmesiyle birlikte Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık yeni bir dönem açılmıştır. Biz bu yeni dönemin on iki Haziran'da Türkiye'de de yeni bir dönem açılacağına inanıyoruz. Bu yeni dönemin gereği olarak biliyorsunuz sizi daha önce de ziyaret ettim. Bunları anlattım. Aday adayıyken ziyaret ettim. Onun dışında uzun bir süreden beri sorunlarınızı yakın bir ilgiyle izliyorum ve tamamen amatörce. Sayın Başkanım avukatımızdı dedi. Ancak bunu da e, ifade etmek gerekir ki ben bu olaya tamamen amatörce yaklaştım. Hiç kimse profesyonelce bu işten bir çıkar elde etmek amacıyla yaklaştığını da söyleyemez. Evet, onu altını çizmek istiyorum bir kez daha. Çünkü gerçekten sizlerin çok büyük bir haksızlığa uğradığınızı biliyorum.
Evet sayın seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi